Herkese sağlıklı günler diliyorum. Ben Nazlı Can Polat. Bugün sizlerle e, bayrak ve flama formasyonları ile alakalı e, güzel, keyifli bir eğitim yapıyor olacağız. E, ilerleyen dakikalarda e, takoz formasyonlarından ve üçgen formasyonlarından farkından da bahsediyor olacağım. E, bunun için böyle birkaç tane örnekle canlı grafik üzerinden anlatacağım sizlere. E, teknik analizde sıklıkla karşılaşan iki formasyondur bayrak ve flama. E, mevcut trendin devamına işaret eden bir e, formasyon olarak yorumlanır. Yani e, kırılım gerçekleştiğinde eğer ki mevcut trend, e, daha doğrusu e, bayrak yükselişi e, de diyebiliriz. Çok da yanlış bir tabir olmaz. E, şurada mesela bir e, örnek seçtim sizler için. Öncelikle bayrak formasyonundan başlayalım. E, şimdi bayrak formasyonu hızlı bir formasyondur. Dikkat edilmesi gereken bir formasyondur. Çünkü e, bayrak formasyonu oluşmadan önce öncelikle sert bir yükseliş ya da sert bir düşüş gerçekleşir. E, hepsine örnek vereceğim. Bayrak, ters bayrak, e, flama ve ters flama e, formasyonlarına canlı örnek seçtim sizler için e, dört tane. Üzerinden e, örneklendireceğim birazdan. Şimdi ne dedik? Hızlı bir formasyondur. E, dikdörtgen görüntüsü oluşmadan önce, yani bayrak görüntüsü oluşmadan önce hızlı bir yükseliş e, gör, görmeyi bekleriz. E, bu bizim bayrak kısmımız olacaktır ve kırılım gerçekleştikten sonra buradaki bayrak boyu çizgisi kadar, yani e, yükseklik kadar daha sonrasında formasyon tamamlandığında bir yükseliş beklentisi içerisinde olmamız gerekiyor. Takoz formasyonlarına çok e, benzer özellikler taşır. E, ancak takozdan farklı olarak eğer ki yükseliş kanalı içerisinde bir bayrak görüyorsak, ki örnek olarak şunu gösterebilirim. Bir yükseliş trendi var, bir bayrak görüntüsü var. Genelde e, bayrak oluşumu da dikdörtgen şeklinde bir konsolide olamayan bir fiyatla karşılaşırız. Yani yukarı gider, aşağıya gider, yukarı ama herhangi bir kırılım gerçekleşmez. E, ve kırılım gerçekleştiğinde e, şuradaki bayrak boyu e, çizgisi kadar bir yükseliş beklentisi içerisine girmemiz makuldür. Takoz formasyonlarında e, bir önceki eğitimi eğer kaçırdıysanız geçmiş videolardan izleyebilirsiniz. E, takoz formasyonlarında eğer ki e, yükselen bir takozla karşılaşırsak e, aşağıya düşüş bekliyoruz. Alçalan bir takoz karşılaştığımızda yukarı kırılım bekliyorduk biz. Ama burada kırılım Eğer ki yukarı yönlü bir gidişat varsa yukarı, aşağı yönlü bir gidişat varsa aşağı bekliyor oluruz. Şimdi gelelim nerede işleme gireceğiz? Aslında kilit soru bu. Çünkü hepimiz hemen hemen bayrağı, flamayı, takozu, üçgenleri biliyoruz, aşinayız en azından. Sadece nerede işleme gireceğimiz bizim için önemli. Örnek veriyorum, burada sert bir yükseliş gördük. Daha sonrasında konsolide olamayan bir fiyatla karşılaştık. Fiyat gitti, geldi, gitti, geldi. Ee, örnek veriyorum, şuradan alalım. Fiyat, bir dakika. Şöyle yapalım. Biraz grafiğimi büyüteyim, daha sağlıklı olacak. Şuna hmm, tekrar tamam. Şuradan devam edelim o zaman. Fiyat gidip geldikten sonra, şu an ben dört saatlik grafikteyim. E, dört saatlik grafikte her zaman e, ikinci ya da üçüncü mum e, çubuğu onayını aldıktan sonra işleme girerseniz formasyon oluşumundan sonra, hatta burada bir retest olayı da var. Yine e, genelde formasyonlarda karşımıza çıkabiliyor retest olayı. Retest dediğimde hani hani terimsel gelmesin size. Retest dediğimiz şey fiyat kırılımından sonra ilgili enstrümanın tekrardan destek ya da direnci test ederek onay almasıdır. Retest dediğimiz şey. Hatta buradan tekrardan onay alıp yukarı doğru bir ivmelenme başladığını çok net bir şekilde görüyoruz. Beklentimiz nereye kadar çıkacağı, çıkacağı yönündeydi. Hemen şuradan göstereyim canlı canlı. Ne dedik? Şuradaki boy kadar, şuradaki sert yükseliş boyu kadar bir yükseliş beklentisi içerisine girebiliriz. Hemen şöyle biraz da küçülteyim grafiğimi. Bu arada formasyonlarla e, şöyle şuradaki direnç çizgisini uzatabiliriz. Bakın ne kadar güzel çalışmış direnç çizgisi. Kırılımdan sonra e, burada tekrardan bir düşüş gerçekleşmiş ama direnç noktası, şuradaki direnç çizgisi kırılmadığından kaynaklı formasyon çalışmış farkındaysanız. Ama ben formasyonlarda hep şunu öneriyorum eğitimlerde. Evet, bir boyun çizgisi kadar, bayrak boyu kadar bir yükseliş beklentisi içerisindeyiz ama sen eğer ki açgözlü olmazsan biraz daha kanaatkar ilerlemek her zaman çok daha iyidir. Ben dediğim gibi her eğitimde bunu söylüyorum. Şu boyun dörtte üçünü aldıktan sonra karını realize edebilirsen eğer çok daha sağlıklı ve az riskli ilerleyebilirsiniz. Çünkü mevcut piyasa koşullarında bazen yani iki artı ikinin dört olmadığı zamanlara e, maalesef, maalesef ki şahit oluyoruz. Bu gibi durumlardan kendinizi korumanız adına ben şu e, boyun çizgisi kadar bu obo, tobo, e, üçgen formasyon, e, Kamalar, e, takozlar, adı aklıma gelmedi şimdi formasyonları. E, beklentiniz e, kırılımdan sonra boyun çizgisinin dörtte üçü kadarına okey, e, okeysen eğer, yani karını realize edebiliyorsan bu noktada e, çok daha sağlıklı ilerlersiniz. Bu da hani benden gerçekten bir dost tavsiyesi olsun sizlere. E, ben en azından bu şekilde işlem yapmaya gayret gösteriyorum ki dediğim gibi mevcut piyasa koşullarında kendimi, e, bakiyemi, paramı koruyabilmek adına. Şimdi ilerlemek istiyorum biraz. Ne dedik? Bayrak, bayrak formasyonlarında e, dediğim gibi bir sert yükseliş, dikdörtgen bir görüntü ve daha sonrasında kırılımla birlikte şuradaki bir boyun çizgisi kadar, bayrak çizgisi kadar daha doğrusu bir e, yükseliş beklentisi içerisine girebiliriz. E, bayrak direği bu arada, hani bayrak diyorum e, bazen yanlış anlaşılma olmasın. Şuradaki bayrak direği dediğimiz yükselti kadar bir yükseliş beklentisi içerisine çok rahatlıkla girebiliriz. Şimdi gelelim ters bayrak e, formasyonunda neler yapabiliriz diye. Şöyle bir grafiği sıfırlayalım. Biraz geride vardı. A U D U S D'de bir ters e, bayrak örneği gösteriyor olacağım sizlere. Neredeydi? Hemen A U D U S D'deyiz. iki bin on yedilerde. Şurada bakalım. Şurada görmüş olduğumuz gibi e, bayrak formasyonunda neydi? Öncelikle sert bir yükseliş beklentisi içerisindeydik. Ya da tam tersi de olur bu arada. E, sert bir düşüşten sonra fiyat gidip git gel yaşıyor. Yani burası aslında fiyatın e, tam olarak duraksama yaşadığı, e, kar realizasyonlarının yapıldığı, e, enstrümanın bir nefes aldığı nokta. Şu nokta, şu bayrak noktası. Ve daha sonrasında sert bir düşüşten sonra artık ikinci dalgayı beklemek e, üzere şu kırılımı bekleyebiliriz. Şu an dört saatlik grafikteyiz yine e, her zamanki gibi. Ben formasyonlarda genellikle e, bir saat ve dört saati e, öneriyorum. Tabii hani kendi stratejinize göre daha küçük zaman dilimleri de kullanabilirsiniz. Yanlış diyemez kimse buna. Herkesin stratejisi farklı olduğundan kaynaklı. Ama daha sağlıklı ilerleyebilmek adına e, yani ben saatlik ve dört saatlik mum çubuklarına bir tık daha güveniyorum e, ve güvenmenizi de tavsiye ediyorum. Şimdi ne dedik? Sert bir düşüş var. E, bir bocalama var. Bayrak şeklinde, e, dikdörtgen şeklinde daha ziyade. E, daha sonrasında kırılımdan sonra nerede işleme gireceksin? Hemen şuradan gösterelim. Biraz daha yaklaşayım net olması için. Bakın şurada sert bir düşüş gördün, tamam mı? E, fiyat konsolide olamıyor. Yani daha ziyade herhangi bir yöne kırılım gerçekleşmiyor. Şu anda git gel yapıyor. Nerede işleme gireceksin? Hep birlikte canlı canlı bakalım. Şimdi henüz daha bekliyorsun. Kırılmadı ve kırıldı.
Nerede işleme giriyorsun biliyor musun? Şu kırıldıktan sonra değil. Şurada işleme girmeni ben tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü bazen e, spike dediğimiz, yani mum çubukları e, şu gölgeyi atabiliyorlar. Yani çünkü e, böyle bir kural, hani nasıl söyleyeyim? Bazen çünkü yatırımcılar yanılabiliyorlar. Şöyle bir mum çubuğu görüyor. E, mumun gölgesini görüyor. Şu ince olan kısım şurası mumun gölgesi diyebiliriz. Mumun gölgesini gördükten sonra hemen işleme giriyor ve tekrardan mum kapanışını yukarıda gerçekleştiriyor. Ve formasyon daha devam ediyor. Yani henüz kırılım gerçekleşmemiş oluyor. Bu yüzden bu gibi spike'lardan, fake hareketlerden kendimizi koruyabilmemiz adına e, ikinci mum çubuğunu beklerseniz eğer e, her zaman dediğim gibi riski minimize etmiş olursunuz ve daha sağlıklı işlem e, bir stratejisi oluşturmuş olursunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Burada işleme girdin. Beklentimiz nedir? Şuradaki e, bayrak direği boyu kadar hemen canlı canlı da gö- gösterelim. Nerede başlamış düşüş? Bak tam olarak bir saniye. Şu tekrardan yapalım. Şuradaki bayrak boyu kadar bir düşüş beklentisi içerisinde oluyor olacağız formasyonun tamamlanması için. Yani sen burada işleme girdiğinde şuraya kadar bir düşüş beklentisi içerisinde oluyorsun. Hemen oraya da bir destek çizgisi çizelim. Devam edelim bakalım formasyon tamamlanacak mı? Ve tamamlandı. Karını al çık buradan. Daha hani daha ötesini beklemenin bir anlamı yok ki. Keza bakın muazzam çalıştı yani formasyon. Tam nokta atışı kadar e, net olduğunu söyleyebilirim. Şuradaki bayrak direği kadar boy tam olarak bir satış yedi ve formasyonumuz güzel bir şekilde tamamlanmış oldu. Bayrak formasyonlarını e, takoz formasyonlarıyla e, karıştırabilirsiniz. E, o noktada şöyle bir örnek verebilirim size. Bakın bu e, az önce de bir yükselen e, bayrak ve şu anda düşen bayrak örneği gösterdim. Takozlardan farkını size hemen göstermek istiyorum. Böyle kıyaslı gidersek çok daha rahatlıkla anlayabileceğinizi düşünüyorum. Bakın takoz formasyonlarından önce şöyle bir grafiği sıfırlayalım. Bakın bunlar takoz formasyonları. Bu e, tam yükselen, bu düşen takoz formasyonu. E, takoz formasyonlarından önce çok sert ya da e, sert bir hareket beklenmez. Yani sert bir düşüş ya da sert bir yükseliş e, beklentisi içerisinde e, olmuyoruz. E, bayrak ve flamalarda sert düşüş ve yükseliş beklentisi içerisinde oluyoruz. Bu da bizim zaten e, bayrak direği boyumuz oluyor. E, ve burada e, tam tersi bir kırılım bekliyoruz. Yani bu bir e, Daha bayrak e, formasyonu olsaydı eğer kırılımı yukarı beklerdik. Ya da tam tersi e, düşen bir bayrak olsaydı eğer kırılımı yine e, ilgili enstrümanın yönünün tam e, paraleline beklerdik. Bu yüzden e, takoz formasyonlarıyla tam tersi çalışır. Bunu lütfen unutmayın beklenti olarak. E, yükselen takoz kırılımı aşağı doğrudur. E, düşen yani alçalan takoz kırılımı yukarı doğrudur. Ama e, hemen şöyle bayrak formasyonlarına geldiğimde bu kural tam tersi çalışır. Yani bir yükseliş içerisindeyse ilgili enstrüman kırılım yukarı, yani devam eder. E, yön ne tarafaysa e, he, formasyonun tamamlanması o yöne doğru devam etmekte. Şimdi gelelim flama formasyonları. Aslında flama formasyonları e, en çok karıştırılan formasyonlardan biri. Çünkü üçgen formasyonlarla muazzam benzerlik, e, benzer özellikler taşıyor. Yani ben e, eğitimlerde en çok hani zorlandığım formasyon tipinden biridir. E, çok fazla üçgen formasyonlarla karıştığından kaynaklı. Hemen şöyle bir saniye. Nerede vardı? Mayıs iki bin yirmi şurası. Şimdi hmm, bayrak formasyonundan farkından bahsedeyim. Bu arada flama formasyonu da hızlı bir formasyondur. E, fiyatın hızlı bir şekilde yine öncesinde bir yükselişinin ya da düşüşünün olması gerekiyor. Zaten grafiğe baktığınızda şöyle ilginç bir yükseliş ya da düşüş varsa eğer mutlaka bir bayrak ya da flama arayın. Bu hani bu da dersin bir dipnotu olsun, kolaylığı olsun daha sonrasında bulabilmek adına. Ben de zaten hani araştırma yaparken, yani incelerken, grafik incelerken şöyle sert bir yükseliş ya da sert bir düşüş varsa eğer mutlaka bir yakınlaşıyorum grafiğe. İşte bayrak flama var mı? Oluşabilir mi? Çok kolay bulabileceğiniz bir formasyon çünkü. Öncesinde çok sert bir fiyatlama olduğu için zaten mutlaka gözünüze çarpar. Örnek veriyorum işte takozdu, üçgendi, belki yakalamak daha zordur ama şu hareketi gör, görmemezlikten gelemezsin. Yani şunu, şu yükselişi görmemen için kör falan olman lazım. O yüzden e, çok daha rahat bulabileceğiniz bir formasyon tipidir. Flama formasyonunda da yine bir kar realizasyonu vardır. Yine yükselen flamadan öncelikle başlamak istiyorum. Bakın yükselen bir fiyat var. Daha sonrasında fiyat bir e, kar realizasyonu içerisine giriyor. Bir daha doğrusu nefes alıyor. Yani ilgili enstrüman çıkmış çıkmış hızlı bir şekilde yükselmiş, bir nefes almış. E, bayrak formasyonundan farkını çok net bir şekilde görebiliriz. Bakın bayrak formasyonu olsaydı şöyle bir görüntüsü olması gerekiyordu. Yani daha ziyade dikdörtgen bir görüntüsü olması gerekiyordu. Ama bu şu anki görüntümüz nedir? Daha ziyade bir üçgenimsi. Ee, yani her bir dir- önceki direnç kendinden, daha doğrusu her bir direnç kendinden bir önceki dirençten daha yukarıda. Yani alçalan bir direnç var ve tam tersi de yine tam olarak dikdörtgen görüntü içerisinde alamayacağımız bir aşağıda da destek noktalarımız var. Kırılım geldikten sonra işleme girmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle yükselen flama formasyonunda e, yukarıdan çekeceğiniz direnç çizgisi çok önemli. Bunu unutmayın. E, çünkü kırılımı biz dirençten e, kestireceğimiz için, öngöreceğimiz için yukarıdan çizeceğiniz direnç e, çizgisi çok önemli. E, flama formasyonunda. Bu arada üçgen formasyonları, e, formasyonlarıyla da farkından bahsediyor olacağım birazdan. E, çünkü çok fazla karıştırılıyor ve e, yapısal olarak birbirinden farkları var. Yani yükselen üçgende evet yukarı devam ediyor ama tam olarak şu görüntüyü bulamazsınız üçgen formasyonlarda. Şimdi bu bir flama formasyonu. Ne dedik? En ayırt edici özelliği, bunu lütfen unutmayın. Öncesinde göreceğiniz çok sert bir yükseliş ya da çok sert bir düşüş. Ee, hemen simetrik üçgenle farkından bahsedeyim. Neyi e, ayırt edeceğinizi çok daha rahatlıkla e, fark edebileceksiniz. Hemen üçgen formasyonlara geçelim. Neredeydi? G B P U S D'de vardı. Bakın bu simetrik üçgen formasyonu. Bu arada simetrik üçgen formasyonunda kırılım yönü yoktur. Yani sen şu görüntüyü gördüğünde yukarı ya da aşağıya kırılacak diyemezsin. Bunu unutmayın. Ne tarafa, hangi taraf kırılırsa o tarafa şuradaki e, yükseklik kadar bir e, düşüş ya da yükseliş görebiliriz. Simetrik üçgenin diğer formasyonlardan en önemli farkı budur. Şimdi fark ettiyseniz bir flama görüntüsü var ancak öncesinde bir yükseliş ya da düşüş yok. Yani bu noktada daha yine konsolide olamayan bir fiyattan sonra gelen bir e, simetrik üçgen görüntüsü var ve e, dediğim gibi simetrik üçgen kırılımında e, kural yoktur. Yani yukarı gider ya da aşağı gider diyemeyiz. Aşağı kırarsa, şu destek seviyesini kırarsa aşağıya gider şuradaki yükseklik kadar. Eğer ki yukarıdaki direnç çizgisini kırarsa şuradaki yükseklik kadar bir e, yukarı gitmesi beklenir. En büyük özelliği budur. E, bakın flama formasyonu ve simetrik üçgen formasyonunun farkı. Bunu lütfen unutmayın. E, bayrak e, flama boyundan ziyade daha öncesinde sert bir yükseliş ya da düşüş göremeyiz. Bilginiz olsun. Bu benim de hani tespit ettiğim ki eğitimlerde de üzerinde çok durduğum bir e, ayırt edici özellik. E, flama formasyonu ve simetrik üçgen, üçgen formasyonunun farkı. Şimdi devam edelim. Bayrak ve flama formasyonuna. Şimdi ne dedik? E, flama formasyonundan sonra ters flamaya bakalım. Nerede vardı ters flama? Hemen bakın şuralarda birkaç tane ters flama gördüm. Hemen şöyle yakınlaşalım.
Bakın e, simetrik üçgene çok benziyor fark ettiyseniz. E, ama ayırt edici özelliğimiz neydi? Daha öncesinde üçgen görüntüsünün öncesinde e, sert bir düşüş var. Eğer ki flama formasyonu varsa, eğer ki bu simetrik üçgen formasyonu olsaydı fiyat şöyle gelecekti. Yani şöyle gelecekti. Şuradaki sert düşüş, e, düşüşü görmüyor olacaktık. E, flama formasyonlarında da ilgili enstrümanın yönü neyse kırılım o yöne beklenir. Yani e, bu, bu detayı lütfen unutmayın. Yani formasyon şu an mesela oluştu ya, şuralarda gitgeller devam ediyor. E, eğer ki flama formasyonu e, tamamlanacaksa eğer aşağıya kırılım beklenir. Gelelim yukarı kırılım geldiğinde ne yapacağız? Formasyon bitiyor arkadaşım. Orada formasyonu artık çöpe atıyorsun. Yani burada şuraya yukarıdan kırılım gelirse şuradaki e, bayrak boyu kadar, yani bayrak direği boyu kadar bir yükseliş beklentisi içerisine giremezsin. Çünkü formasyon bozulmuş olacaktır. Nerede işleme gireceksiniz? Hemen yine canlı canlı gösterelim. Bakın örnek veriyorum, fiyat şurada olsun. Şuradan seçemiyoruz ama tamam, başkasından seçeriz. Şimdi fiyat şurada. Gitgeller devam ediyor. Aşağıdan destek çizgini çizdin. Yukarıdan direnç çizgini çizdin. Burada sert bir düşüşten sonra bir flama görüntüsü var dedin. Nerede işleme gireceğiz? Aşağıya kırılım bekliyoruz bu arada. Yani benim kestireceğim kırılım yeri burası. Eğer ki yukarıdan bir yükseliş beklentisi içerisine girerseniz bu yanlış olur. Formasyonu çöpe atman gerekiyor. Ama aşağıya bir kırılım bekliyorum ya. Satış için yer kovalıyorum. Ee, şurada birinci mum, şu an dört saatlik bir mum çubuğundayım. Birinci mum kırdı. Tamam, ne güzel, harika. Hazırlanıyorum. Emin olacağım işlemden. E, formasyonun gerçekten çalıştığına emin olacağım. Ben şu ikinci mum çubuğu açıldığında artık çok rahatlıkla işleme girebileceğiniz bir görüntü içerisine girebilirsiniz. Ne kadar bir beklentimiz oluyordu? Hemen şuradan bakın, normalde e, üçgen formasyonlarda şuradaki boyun çizgisi kadar, şu yükseklik kadar, yani şurada çizdiğin direnç ve destek aralığındaki boy kadar bir beklenti, beklenti içerisine giriyoruz. Ama burada e, yüksel, düşüş ya da yükseliş nereden başladıysa hani beklentin, hatta şöyle biraz aşağı çekebilirim, düşüş biraz buradan başlamış. Beklentin şu kadar olmalı. Şimdi beklentimiz bu kadar ve her zaman söylüyorum, e, beklentinin dörtte üçünde işlemden çıkarsan çok daha sağlıklı bir e, strateji geliştirmiş olursun mevcut piyasa koşullarında. Ama şurada işleme girdiğinde Yine şuralarda işlemden çıktığında çok da güzel bir keyif kahvesini hak etmiş olursun diye düşünüyorum. Ee, ben hep söylüyorum, işlemden çıktığınızda, güzel bir kar yakaladığınızda lütfen keyif kahvesi için e, kendinize bir keyif kahvesi ısmarlayın. Çünkü bu da dediğim gibi eğitimlerde kullandığım bir yöntem. E, keyif kahvesi içmeyi öğretmeye çalışıyorum insanlara. Bu hata yapmanızı engelleyen bir şeydir. Yani bu keyif kahvesi dediğim şey biraz e, mecazi de olabilir. Yani size kendinizi iyi hissettirecek bir şey yapın. E, çünkü yatırımcı psikolojisinde kar aldığında hep şuna, şu handikapa giriyor insanlar. E, biz de zamanında girdik. Yani biz de böyle doğmadık sonuçta. E, işlem yapa yapa, hata yapa yapa, zarar göre göre pişiyorsunuz bir yerde piyasada. Kimse okuldan çıktıktan sonra ordinaryüs olmuyor maalesef ki. E, bu yüzden yatırımcı psikolojisinde bir kar aldığında şu handikapa girmeyin lütfen. Yani işte ben elli dolar aldım, örnek veriyorum, misal veriyorum. İşte yüz dolara tamamlayayım. Hayır, kotan elli ise ellide kal arkadaşım. Ondan sonra kendini ödüllendir. İlerleyen zamanlarda bakiyen arttıkça, karın büyüdükçe evet yüz dolara çekebilirsin. Burada rakamları afaki söylüyorum. E, o zaman da yüz elliyi zorlamayacaksın ya da iki yüzü zorlamayacaksın gün içerisinde. Ben çünkü hani bu zamana kadar binlerce insanla çalışma fırsatı yakaladım dokuz yılda. E, en çok en çok yatırımcıların zorlandığı ve ben eğitimlerde zorlandığım en e, önemli konulardan biri. Çözümünü de keyif kahvesiyle çözmeye çalışıyorum. Size de tavsiye ederim bunu. Konuyu çok dağıttım. <laughs> Hemen toparlamak istiyorum. Şimdi burada da bir e, ters flama var. Görmüş olduğunuz gibi bir üçgen görüntü var. E, simetrik üçgenden farkı neydi? Öncesinde sert bir düşüş ya da sert bir yükseliş. E, zaten bu sert yükseliş ve düşüşleri çok rahatlıkla görebilirsiniz ve gördüğünüz her noktada da e, acaba burada bir flama oluşur mu, bir bayrak oluşur mu diye e, grafiğe yakınlaş, yakınlaşabilirsiniz. Ben en azından o şekilde gerçekleştiriyorum. Şimdi ne yapalım? Nerede işleme gireceğiz? E, ters flamada e, ne dedik? İlgili enstrüman hangi yöne sert kırıldıysa eğer, sert kırılım hangi yöne ise e, formasyonun tamamlanması o yöne olmalı diye bekliyoruz. Yani bu formasyon, şu an görmüş olduğumuz ters flama formasyonu eğer ki yukarıdan kırılsaydı formasyon artık bitmiş olacaktı, çalışmayacak olacaktı. Yani sen şuradaki boy kadar, hemen onu da gösterelim. Şuradaki bayrak direği boyu kadar, şuradan düşüş başlamış ya, e, buradaki bayrak direği boyu kadar şöyle Bir düşüş beklentisi içerisine giriyoruz ama velev ki e, buradan yukarıdan kırıldı. Yani direnç yeri yukarıdan kırıldı. Buraya kadar bekleyemezsin yükselmesini. Çünkü bu artık formasyon çalışmıyor olur. E, neden? E, çünkü sert bir düşüş, bir kar realizasyonu, fiyat ilgili enstrüman bir nefes alıyor ve ondan sonra düşüşüne devam ediyor. Aslında e, flama ve bayrak formasyonları e, ben merdiven olarak, yani duraksama merdiveni olarak e, tabir ediyorum. Fiyat sert düştükten ya da yükseldikten sonra bir dinlenme yeridir. Flama ya da bay-, bayrak fer-, e, formasyonu. E, formasyonun tamamlanması demek art, ikinci bir alt ya da bir üst merdivene e, adım atman demektir. Çünkü burada bir adım aşağıya atmışsın. Daha sonrasında bir adım yukarıya atamazsın. Bir adım aşağı attığında, hani bir merdivenin basamağı olarak düşünürsek, bir adım aşağıya attın, dinlendin, bir adım daha at, e, aşağıya adım atman gerekiyor. Fiyat olarak düşünün bunu. E, bu yüzden yukarıya kırılımda formasyon çöp oluyor arkadaşlar. Ama aşağıya doğru, aşağıdaki destek noktası kırıldığında dediğim gibi bir bayrak direği boyu kadar bir beklenti içerisine çok rahatlıkla girebilirsiniz. Şimdi bayrak ve flama formasyonları ile alakalı e, hani benim size aktarmak istediklerim bu kadar. Biraz takoz formasyonlarından farkına değinmeye çalıştım. Biraz e, üçgen formasyonlarının farkına değinmeye çalıştım. Çünkü e, hani ben de en, benim de en çok karıştırdığım ve gözlemlediğim kadarıyla en çok da e, karıştırılan birkaç formasyondan biri bu. Umarım böyle anlattığım birkaç tane nüans size e, yardımcı olur, destek olur. E, izlemek isterseniz takoz formasyonları ve üçgen formasyonları ile alakalı geçmiş videolarda eğitim kayıtlarımız var. Yine böyle çok uzun tutmadığım on beş yirmi dakikalık videolar. E, elimden geldiğince basit anlatmaya çalışıyorum canlı grafik üzerinden. Yani bir slide oluşturmaktansa canlı bir grafik üzerinden anlatmak bana daha sağlıklı geliyor. Sorunuz olursa, önerileriniz olursa eğitimle alakalı, e, konularla alakalı lütfen yorum kısmına yazın. Ben hepsini okuyorum, hepsine cevap veriyorum. E, bu keyifli e, bir yarım saatinizi de ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.